elli senede değil. Evet. altmış yıl. Halamın kayınbabasından kalma değil. Evet.
Değerli izleyiciler, Konya il sınırları içinde Kulu ilçesi burası. Batı Rüyası Okulu Kulu adlı yirmi yıl önce düzenlediğim kitabın yeni basımı için Kulu'ya geldim. Gelmişken flamingolar ve tümülüs izlenceleri yapmayı denedim. Bugün rastlantı olarak sokaklarda kerpiçten evler kaldı mı düşüncesiyle yürürken önüme böyle bir şey çıktı. Dehşet koronavirüs günlerinde yaşamı savunan bu bayanların, geleneksel kültürümüzü koruyan bu çalışmanın benimle böyle rastlaşması harika bir şey oldu. Sizlere Anadolu'dan, Çatalhöyük ve Konya çevresinden Anadolu kültürünün temsilcileri olan bu güzel rastlaşmadan sunumlar yaparak kısa bir izlence deneyeceğim. Gördüğünüz gibi bayanlarımız her yerde olduğu gibi çalışıyorlar. Burada bu bulgur, geleneksel bulgur kaynatma töreni var. Bir tören diyelim buna biz. Yaklaşıyoruz onlardan birisine ve birisinde henüz su var. Yalımlarla birlikte alttan kaynıyor ve ötekisi daha çok suyu çekilmiş durumda önümüzde. Şimdi Bayan Yılmaz, Sayın Bayan Yılmaz, ne yapıyorsunuz burada? Size birkaç soru yöneltmek istiyorum.
Vallahi biz abi burada akrabalar, kuzenle bir araya geldik. Bulgur yapıyoruz.
Evet.
Kışlık hazırlıklarımızı hazırlıyoruz.
Bunlar e, aile için mi, satılık mı?
Yok, satılık değil. Aile için paylaşırız. Hepimiz yaparız, bir araya geliriz. Bulgurumuzu yaparız.
Sizin kendi tarlanızda mı bu?
Evet, kendi tarlamızda abi.
Ekiyor, biçiyorsunuz.
Ekiyoruz, biçeriz, getiririz.
Erkekleriniz bu işi yapıyor.
Erkeklerimiz yapar, biz de getirip bulgurumuzu yaparız.
Sizin e, Türkiye dışında, İsveç'te, Hollanda'da, Danimarka'da yine aileleriniz var.
Vallahi evet, hep akrabalarımız, çocuklarımız hep İsveç'teler. Onlara da gönderiyoruz. Onlar da alışkın oldukları için.
Evet.
Onlara da yapıyoruz, gönderiyoruz, yiyorlar. Hep beraber yaparız. Kış, yaz geldi miydi bizim işlerimiz bulgur kaynatırız. Daha yukalar yaparız.
Evet. Bu şimdi burada kaynadıktan sonra kurutmaya mı alıyorsun?
Erişteler yaparız. Evet, kuruduruz. Tekrar e, torbalarımıza doldururuz. Değirmene götürürüz. Değirmende öğütürüz. Getiririz, eleriz. Yukarıdakları bulgur olur. Yağ yaparız.
Ve, ve bu Ve bu bulgur olacak.
Evet, evet, bulgur olur. Düğüne bulgur olur. Ufakları düğü yaparız. Eleğin üzerinde kalanlar İrileri de bulgur olur.
İrileri de bulgur.
Evet. Ben şimdi biraz da bu tırmıkla çalışan genç bayanı görmek istiyorum. Sonra bu karşımızda bir kerpiç ev var.
O da kuru diyor, o da yayıyor bulguru. Evet.
Değerli izleyiciler, kerpiç ev kültürü biliyorsunuz Çatalhöyük'ün sekiz on bin yıl önce ortaya çıkan yapılaşma, dünyanın ilk kenti, sokakları olmayan bacalardan inip çıkılan, vahşi doğaya karşı ayakta kalmaya çalışan, düşünen insanla ortaya çıkan anımsama belleği gibi pek çok verilerle günümüze gelen bu kültürün bir ucunu burada görüyoruz. Ben Çatalhöyük'le Kulu arasında benzerlikler buldum. Yaşamı pek çok açıdan örtüşen konularda benzerlikler var. Bunların işte gördüğünüz gibi tahılı, arpayı, buğdayı, öteki tahılı evcilleştiren Çatalhöyük'teki insan hayvanları evcilleştiren, boğa kültürü üzerine kurulu bir kült yaratan Toros Dağları, Latince'de Toro Boğa olan Toros Dağları'yla örtüşen Kars'tan Konya'ya kadar sıra dağları olan Boğa Dağları'nın bir boğa kültüyle varoluşunu sağlayan Çatalhöyük. Çatalhöyük'ten günümüze doğru gelirken Çatalhöyük'ten batıya doğru giden Keltçe'ye karşılık doğuya giden Türkçe karşımıza çıkıyor. Olası ki İskandinavya, Cermen mitolojisinde Thor olan düşünce aynı şekilde Türkçe'de töre oldu ve töreden Törük ve Türkçe ortaya çıktı. Sekiz sesli Türkçenin, dünyada tek dilli olan sekiz sesli Türkçenin Anadolu'da, Konya'da ortaya çıktığını ve Konya'nın bu dilin ana yurdu olduğunu artık biliyoruz. Buradan doğuya giderek öteki dillerle örtüşen Türkçenin ana yurdu olan Konya Ovası'ndan sizlere esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi, Türkiye, Konya, Kulu. Tekin Sönmez.